ne kadar da çok sevmişiz seni Medine günü Muhammed nebi sen bu ümmetin solmayan günü Medine günü Muhammed nebi Medine günü Medine günü Ümmetin solmayan günü Salat selam olsun sana Ey Peygamber, ey Yüce Resul Medine günü, Medine günü Ümmetin solmayan günü Selat selam olsun sana Ey Peygamber, Ey Yüce Resul Yusuf güzelliği senden almıştır Medine gün Muhammed Nebi Senden daha güzel üstünü yoktur Medine gülü Muhammed Nebi Medine gülü Medine gülü Ümmetini solmayan gülü Selat selam olsun sana Ey Peygamber Ey Yüce Resul Medine Günü Medine Günü Ümmetin solmayan Günü Selat selam sana ey Peygamber, ey Yüce Resul Biz ümmetin seni görmeden sevdik Medine gülü Muhammed Nebi Senin için gözden yaşlardı döktük Medine gülü Muhammed Nebi Medine gülü Medine gülü Ümmetin solmayan gülü Selat selam olsun sana Ey peygamber Ey yüce resul Medine gülü Medine gülü Ümmetin solmayan gülü Selat selam olsun sana Ey peygamber ey yüce resul اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد